Hepinize yeniden iyi akşamlar diliyorum. Kanalıma göstermiş olduğunuz teveccüh için hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Kanalımız birikimci dostlarıyla gayet iyi gidiyor. Aramıza eklenen yeni birikimci arkadaşlar oluyor. Onun için de zaman zaman bazı tekrarları yapmak zorunda oluyorum. Ona da fayda var zaten tekrar yapmakta. Evet, yine açık havadayız. Ama bu sefer akşam. Bugün tarihini vermeyi unuttum. Bugün 14 Ekim 2025 günlerden Salı. Arkadaşlar şeyde yazmış olduğum gibi başlığa da, yani kapasitenizin ne kadarını kullanıyorsunuz ya da kullanıyor musunuz? Hiç bunun hakkında düşündünüz mü? Yani birikim için, yani kazancınızın kaynağının ne kadarını birikime ayırıyorsunuz? Kısaca bu. Bunun hakkında hiç düşündünüz mü? Acaba ya ben şu kadar gelir elde ediyorum ama bunun şu kadarını birikime aktarıyorum ya da aktarmıyorum. Aslında bunu biraz teknik bir konuyla da anlatmak istiyorum. Oraya da bağlayıp bu konuyu biraz irdelemek istiyorum daha doğrusu. Bildiğiniz gibi bu biraz teknik bir terim tabii ki. Kapasite kullanım oranı diye bir oran var arkadaşlar. Bunu işletmeler kullanır. Özellikle büyük ölçekli işletmeler. Çünkü bunun üzerinden gider. Çünkü bu kapasite kullanım oranı işletmenin ne kadar kaynaklarını ne kadar verimli kullandığını gösterir arkadaşlar. Bu kapasite kullanım oranı. Ki bu orana göre de işletmenin durumu ortaya çıkar. Yani kaynaklarını ne kadar verimli kullanıyor, ne kadar verimsiz kullanıyor. Bu orandan arkadaşlar işletmenin kapasite kullanım oranı ortaya çıkar. Mesela bu biraz da şöyle, bu konuya da girmişken şöyle de örnek vereyim bu konuyu. Şimdi bağlayacağım diğer konuyla. Mesela diyelim ki bir fırın işletmesi olsun. Yani fırın fabrikası olsun. İşte bu fırının diyelim ki 5 tane de fırını olsun. Her fırından da günlük maksimum 100 tane ekmek ürettiğini farz-ı misal diyelim. Yani ne yapar? 5 fırından günde maksimum 500 ekmek üretmiş olur. Diyelim ki bu fırınlardan bir tanesi arızalandığını ya da bakıma gittiğini düşünelim. Geriye 4 tane kapasiteli fırın kalır. Bu ne olmuş olur? Ekmeğin günlük adeti, maksimum üretimi 400'e düşmüş olur. Bir tanesi bakımda olduğu için. Ve bu ne olmuş olur? %80 bu işletmenin verimliliği azalır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu verilere göre, yani bu kapasite kullanım oranı verilerine göre de arkadaşlar aynı şekilde kendi verimliliğinizi de ölçebilirsiniz. Siz bir kaynak oluşturuyorsunuz, bir gelir elde ediyorsunuz. Ayın sonunda bu gelirinizi, bu kaynağınızı nasıl kullanıyorsunuz? Hangi kapasitede, ne kadar verimli kullanıyorsunuz? Arkadaşlar bu kişinin Kendi verimliliğini ölçmesi de size olan birikimle de bunu kendiniz ölçebilirsiniz. Yani ben bu kapasitenin ne kadarını birikime veyahut da sizin kapasitenize göre ne kadarını yatırıma ayırabiliyorum diye düşünebiliriz. Aslında her kişi de, her birey de kendi içinde birer işletmedir. Her aile bunu daha da büyükleşebilir, işte aile, toplum vesaire, işletmeler. Aslında ve lakin herkesin sonucunda, günün sonunda hepsi aynı aslında. Çok bir farkı yok. Biz eğer kendimizi birer bu şekilde kapasitemizi, kaynağımızı nasıl kullanıyoruz diye düşünürsek arkadaşlar birçok soru kendiliğinden çıkıyor. Kapasitenizi nasıl kullanacağını düşündüğünüzde zaten kendiniz artık ne yapmaya başlıyorsunuz? Kendi bütçenizi yapmaya başlıyorsunuz. İşte kendi yapmış olduğunuz bütçede artık açık buluyorsunuz zaten. Harbiden nereye gereksiz harcama yapmışım, nereye yapılması gerekirken başka yere yapmamışım gibi arkadaşlar. Burada kendi kapasitenizi ortaya çıkıyor. Kendi kazancınız ve bu kazancınızdan ne kadar yararlı harcama yaptınız, kendinize yaptığınız harcamalar veyahut da bunu ne kadarını birikime aktardınız yahut da bunu ne kadarını yatırıma aktardınız gibi günün sonunda arkadaşlar kişinin bunları kayıt altına alarak da bir ayın sonunda arkadaşlar bunun sonuçlarına ulaşmak mümkün. Bunu kendiniz ay ay oranlayabilebilirsiniz yani. Kaynak eşittir verimlilik. Yani sizin bu kullandığınız kaynağınız, yani sizin oluşturduğunuz kaynak nedir? Sizin gelirinizdir. Siz bu gelirinizi ne kadar verimli kullanıyorsunuz arkadaşlar? Kapasitenizi ne kadar verimli kullanıyorsunuz? Bir yerde bu sizi mutlu eden ya da mutsuz eden bir şeye de gidiyor sonucu. Eğer siz bu kaynakları verimsiz kullandığınızda aslında sizi mutsuz eder. O anlık mutsuz etmese bile günün sonunda ya da ayın sonunda sizi mutsuz eder. Sonrasında bu zaten gerçeklerle karşılaşırsınız. Bakarsınız ki bu kaynağınızı gereksiz yerlere harcamalar yaptıysanız, yani verimliliği düşürdüyseniz arkadaşlar, kendinize biraz gerekli olan yatırımları, birikimleri yapmadıysanız, günün sonunda eğer bir de bu eksi yazdıysa, yani burada ne çıkıyor artık? Gelir gider dengesizliği de ortaya çıktığında bu sizi arkadaşlar mutsuz edecektir. Mutsuz olmamak için günün sonunda arkadaşlar hem kapasitenizi verimli kullanın hem de birikimlerinizi, kapasitelerinizi birikimlerinize aktarmaya, yani birikim yapmaya gayret gösterin değerli dostlar. Belki biraz konu karışık gibi, hani biraz karıştı gibi de olabilir. Hani kafalar biraz karışmış olabilir. Aslında değil.
Basit bir şey aslında. Hani şey bir şey değil. Yani burada biraz kendinizi sorgulayacaksınız. Benim kaynaklarımı nasıl verimli kullanıyor muyum, kullanmıyor muyum? Bunu da anlamak için bir aylık bir kendinize gider pusulası, yani bir gider şeyi yapmanız lazım. Bir Excel'de bir dosya oluşturup vesaire giderlerinizi kalem kalem yazmanız lazım. Her birini 1 lira bile harcadıysanız onları birer birer yazıp ayın sonunda baktığınızda zaten kaynakların verimliliğini nasıl kullandığınızı kendiniz göreceksiniz. İkinci ayda yine tekrarladığınızda bu aradaki iki ayın arasındaki farkı nereye tarafa gidiyorsunuz? Artıya doğru mu, eksiye mi doğru mu? Zaten kendiniz göreceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar birikimlerinizi arttırabilirsiniz. Harcamalarınızı kısabilirsiniz. Yani ne yapmış olursunuz? Kaynaklarınızı verimli kullanmış olursunuz arkadaşlar. Kaynaklarınızı verimli kullanmak demek arkadaşlar aslında bir yerde birikim yapmak. Eğer tabii siz bu kaynakları verimli dediğim şekilde kullanıyorsanız birikim yapmak arkadaşlar. Hem burada harcamaları, gereksiz harcamaların önüne geçmek, hem de olabildiğince arkadaşlar kısacası kaynaklarınızı verimli kullanma sanatını öğrenmek arkadaşlar. Kaynaklar ne kadar kıt olursa olsun, iktisatın terimi zaten budur. Kıt kaynaklarla insan ihtiyaçlarını giderme sanatıdır arkadaşlar iktisat. Her insan da kıt kaynaklarla da olsa, yani kaynakları neyse o kaynaklarla yaşamayı bilmeli ve bununla hepsini, her işini halletmeli. Birikim de yapmalı, tasarruf da yapmalı, harcamalarını da yapmalı. Ama dediğim gibi burada kaynak verimliliği çok önemli arkadaşlar diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Fazla vakit almak istemiyorum. Aslında güzel bir konu. Umarım kafalar karışmamıştır diye tahmin ediyorum. Verimliliğinizi arkadaşlar arttırın. Demek istediğim o. Yani kaynaklarınızı verimli kullanın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Birikimle kalın arkadaşlar.